Herkese merhaba, ben Alp Gürsoy. Bu bölüm Galaxy Buds Plus kulaklıklara yakından bakıyoruz. Kutusunu açtığımızda karşımıza direkt kulaklıklar çıkıyor. Devamında kullanım kılavuzu ve garanti belgesi, ek olarak U S B Type-C kablosu ve farklı boyutlardaki kulaklık uçları çıkıyor. Tasarım olarak önceki Buds'lara göre farklılık olduğunu söyleyemem. Hatta kulaklığın kenarlarının parlak olması haricinde Gear Icon X'ten bile pek bir farkı yok. Önceden tipini beğeniyordum. Yine bu kulaklığın tipini de beğendiğimi söyleyebilirim. Kutusu şık ama yine birazcık büyük. Bir önceki versiyona göre ağırlık olarak da aynı gözüküyor. Kulaklıklarda yine dokunmatik türden bir yüzey bulunuyor ve dış tarafta iki tane mikrofonu bulunuyor. Renk olarak beyaz, mavi ve siyah renkleri bulunuyor. Benim incelemekte olduğum mavi renklisi. Galaxy Buds Plus'ı telefonunuza bağlaması çok rahat. Özellikle bir Samsung telefon kullanıyorsanız kulaklığın kapağını açtığınızda telefon otomatik olarak tanıyor. Ve aynı iPhone ile AirPods bağlar gibi bir yeni bir animasyon gelmiş telefona da. Hatta bu yeni gelen animasyon sayesinde de artık kulaklığın kutusunun ve kulaklıkların pil değerini rahatlıkla görebiliyorsunuz. Galaxy Buds Plus'taki en büyük eksikliklerden bir tanesi artık yeni çıkan bu tip kulaklıkların birçoğunda I P dört sertifikası bulunuyor ve bu sayede de su sıçraması ve tere karşı ciddi bir dayanıklılığı oluyor. Ama bu kulaklıklarda yine önceki Buds'lardaki gibi I P X iki sertifikası olduğundan yani az miktarda ter ve su sıçramalarına karşı dayanıklı. Yani birazcık dikkat etmek gerekiyor. Bir de bu kulaklıkları harika baslara sahip diye tanıtmışlardı lansmanda ve hatta kulaklığın içerisinde tiz ve bas için iki ayrı hoparlör olduğundan dolayı derin ve güçlü bir bas alabildiğini söyleniyordu. Açıkçası kulaklığı ilk test ettiğimde baslarda pek fark edilir bir şey hissetmemiştim. Ama sonradan kulaklıkların kulağıma tam oturmadığını fark ettim ve kulaklıkları tam olarak ayarladıktan sonra basların gerçekten hissedilir olduğunu anladım. Bundan dolayı kulaklıktan tam verim almak için kulaklığın kulağınıza tam oturduğundan emin olmanız lazım. Ve hatta kutu içerisinden gelen farklı boyutlardaki kulaklık uçlarını takarak da test edin. Müzik dinlerken dengeli ve aşırı yoğun olmasa da gayet keyifli bir bas verdiğini söyleyebilirim. Ve kullanırken de fark ettiğim sesi gayet bana yeterli seviyede geldi. Ekstradan bas duymak isterseniz de kulaklığın uygulaması içerisinde equalizer ayarı bulunuyor. Buradan da kendi tarzınıza göre bir ayar seçebiliyorsunuz. Bu arada kulaklığın aptX desteği bulunmuyor. Samsung'un genişleyebilir kodeği ve A A C kodeği bulunuyor. Kulaklık kullanırken telefon içinde bir video, YouTube ya da Netflix gibi uygulamalarda herhangi bir gecikme yaşamıyorsunuz. Ama aynı durum oyunlar için geçerli değil. Yani oyunları oynarken az da olsa bir gecikme hissediyorsunuz.
Galaxy Buds Plus'ta ne yazık ki aktif ses kesme özelliği bulunmuyor. Ama pasif olarak da ses izolasyonu güzel çalışıyor bence. Bir güzel yanı da yine kulaklıktaki mikrofonlar sayesinde dışarıdan gelen sesleri duyabileceğiniz bir modu da bulunuyor. Telefon uygulaması içerisinde hassasiyetini ayarlayabileceğiniz üç farklı kademesi bulunuyor. Bu tip kulaklıklarda bu modun çok işe yaradığını söyleyebilirim. Kalite olarak da başarılı geldi bana. Önceden benzer özellikte olan Gear Icon X'lerde böyle dışarıdan gelen sesin birazcık yapay olduğunu hissediyordunuz. Bu kulaklıkta çok daha iyi bir hale getirmişler. Bu konuda benim test ettiğim en iyi kulaklık AirPods Pro'ydu. Bu kulaklıkta benzer bir kalitede olmasa da Gear Icon X'e göre daha iyi bir hale gelmiş diyebilirim. Bu özelliğin bir güzel yanı da telefon görüşmeleri için benim gibi sadece tek kulaklığı takıp kullanıyorsanız gayet konforlu bir şekilde kullanmanızı sağlıyor. Bu modu isterseniz kulaklığın dokunmatik yüzeyinden de açıp kapatabiliyorsunuz. Bir de size bir telefon geldiğinde bu özelliğin otomatik olarak açılmasını da sağlayabiliyorsunuz. Telefonunuza gelen aramaları yanıtlamak için kulaklığa iki kere dokunmanız gerekiyor. Ve kapatmak için de yine aynı hareketi yapıyorsunuz. Gelen aramayı reddetmek isterseniz de kulaklığa basılı tutmanız yeterli oluyor. Müzik dinlerken de tek dokunma ile müziği oynatıp durdurmak, iki kere dokunup bir sonraki müziğe geçmek, üç kere dokunarak da bir önceki müziğe geçebiliyorsunuz. Dokunmatik yüzeye basılı tutup ekstra yapabileceğiniz özellikleri de menüden ayarlayabiliyorsunuz. Sol ve sağ ayrı olmak üzere ister ortam sesini açma, ister sesli komut ve isterseniz de sesi açıp kısma özelliğini de kullanabilirsiniz. Ek olarak dilerseniz bir tuş ile telefonda Spotify'ı açıp müzik dinleyebiliyorsunuz. Aslında bu güzel bir özellik olmuş ama keşke bunu Spotify ile sınırlandırmayıp böyle dilediğiniz bir uygulamayı seçebiliyor olsaydınız bence çok daha faydalı olurmuş. Bir de ses kısıp açmak için dokunmatik yüzeyin ortasını kullanmak yerine ayarlar menüsü içerisinde Labs kısmına tıkladığınızda kulaklığın kenarına iki kez dokunmayı açarsanız sağ kulaklığın kenarına dokunup sesi arttırabilir, sol tarafa dokunarak da ses kısabilirsiniz. Telefon görüşme kalitesi olarak konuşacak olursam da karşı tarafın sesini temiz ve net bir şekilde duyabildim. Görüşmeler gayet rahat ve kaliteli olarak gerçekleşti. Bu kulaklığın önemli özelliklerinden biri de kulaklık üzerinde ikisi dışarıda, biri de içeride olmak üzere toplamda üç tane mikrofon bulunuyor. Ve bu sayede de telefon görüşmelerinde karşı tarafa bulunduğunuz ortamın gürültüsünden arınmış bir şekilde ses gittiği söyleniyor. Şimdi gelin bununla alakalı bir test yapalım. Gerçekten de dedikleri kalitede mi?
Evet, şimdi size bu bahsettiğim kulaklıkta bulunan üç tane mikrofon ile e, dışarıdan gelen
Sesi kesip, yani sizin duyduğunuz tarafa ne şekilde izole edilmiş bir şekilde geliyor, bunu test edeceğiz.
E, şu anda evin balkonundan dışarı çıkıyorum ve şu anda dışarıdan mesela
rüzgar ve araba seslerini duyuyor olmanız lazım. E, şu anda
bakalım size ne şekilde ses geliyor. Yani dışarının sesi çok geliyor mu?
Sesim temiz geliyor mu? E, bu testte net bir şekilde bunu anlayacağız. E, şu anda Evet, herhalde yeteri kadar konuşmuşumdur diye düşünüyorum.
Şimdi ikinci testimizde en önemli testlerden biri bence bu. Kulağınızda kulaklık varken, birisiyle konuşurken elleriniz de boşta olduğu için böyle işte mutfakta bir takım işlerle uğraşabiliyorsunuz haliyle.
AirPods'ta mesela bu işleri yaparken e, karşı tarafa çok fazla ses gidiyordu. Bundan dolayı da e, görüştüğüm insanlar bayağı mutsuz oluyordu tabii. Şimdi gelin mesela siz de konuşurken burada mesela işler yapıyoruz. E, sesler e, size ne şekilde geliyor? E, bunları net bir şekilde e, bu testte anlayabileceğiz. Evet, son testi devam ettirmek istemedim size işkence yapmamak için. Ee, ama gördüğüm kadarıyla uzaktaki ortamın uğultusunu, böyle araç seslerini falan yoğunlukla kesiyor. İkinci testi de aslında tahmin ettiğim gibi çıktı. Yani sizin o kadar yakınınızda olan gürültüleri izole edebiliyor olsaydı zaten yani bayağı efsane bir kulaklık olurdu. Ama genel olarak gayet iyi iş çıkartıyor. Bir de dikkatimi çeken kulaklıkların telefon ile bağlanma hızı gerçekten çok başarılı. Kulaklıklar telefona bağlı değilken bir arama geldiğinde kulaklıkları açıp telefon görüşmenize hızla kulaklıktan devam edebiliyorsunuz. Bu açıdan da beni gerçekten memnun etti. Pil olarak bakarsak da Samsung'un dediğine göre tek şarj ile on bir saat, kutusuyla birlikte yirmi iki saate kadar dinleme süresi alabiliyorsunuz. Hızlı şarj özelliği sayesinde üç dakika kutusunda şarj ettiğinizde bir saat, on dakikalık bir şarj ile de üç saate yakın bir dinleme süresi alabiliyorsunuz. Merak ettiğim için bir batarya testi yaptığımda öğlen saat on ikide kulaklıklar yüzde yüzdeyken kullanmaya başladım ve akşam saat yedi çeyrekte kulaklıkların pilinin yüzde on beşe geldiğini gördüm. Bu süre boyunca tabii ki de o kulaklıklar kulağımda değildi ama kulaklıkları birbirlerine bağlayıp hiç durmadan müzik çaldım. Ve hatta bu müzik çalarken de ortam sesi özelliği de açıktı. Yani toplam on bir saat olmasa da kulaklıklarda kalan yüzde on beşlik şarjdan daha devam etseydim en aşağı daha bir, bir saat dinleme süresi çıkardı diye düşünüyorum. Tek şarj ile sekiz saate yakın bir dinleme süresi bence gerçekten çok başarılı. Yani pil performansı açısından şimdilik en iyi pil performansına sahip kulaklık Galaxy Buds Plus diyebilirim. Bu kulaklıklar kablosuz şarj da destekliyor. Qi kablosuz şarj istasyonları ile ya da telefonunuzun ters kablosuz şarj özelliğini kullanarak bu kulaklıkları şarj edebiliyorsunuz. Kulaklığın birkaç özelliğinden bahsedecek olursam da kulaklık ayarlarında bildirimler kısmını açarsanız size bir telefon geldiği zaman arayan kişinin adını sesli olarak duyabiliyorsunuz. Kulaklıkların bul özelliğiyle kulaklıklardan ses çıkartabilir ve kolaylıkla kulaklıkları bulabilirsiniz. Merak edenler için G P S ile haritada gösterme gibi bir özelliği yok bunun. Bir de yine Labs kısmından ekstra yüksek ortam sesi ayarını açarsanız ortam sesi seviyelerine bir seviye daha eklemiş oluyorsunuz. Telefonda müzik dinlerken ya da video izlerken kulaklığı kulağınızdan çıkartırsanız çalan müzik duruyor. Ama geri taktığınızda devam etmiyor.
Bir de kulaklığı takıp çıkartırken ya da kulağınızda ayarlamaya çalışırken dokunmatik yüzeye böyle yanlışlıkla hatalı dokunmalar yapabiliyorsunuz. Bu da birazcık can sıkabiliyor haliyle. Tabi dilerseniz dokunmatik yüzeyi kitleme sayesinde bunun önüne geçebiliyorsunuz. Bu şekilde tabi tüm kontrolü telefondan yapmanız gerekiyor. Ama Labs özelliğindeki kenarları dokunarak ses açıp kısma özelliği bu modda çalışmaya devam ediyor. Bir de bu kulaklığı iPhone cihazınız ile kullanmak isterseniz de telefonunuzda Galaxy Buds Plus uygulamasını indirdikten sonra kulaklığı hızlı bir şekilde bağlayıp bahsettiğim tüm özellikleri kullanabiliyorsunuz. Bir tek Spotify'ı açma özelliği çalışmıyor. Bunun haricinde dokunmatik yüzeye parmağınız ile uzun süre basarak Siri'yi çalıştırabiliyorsunuz. Ve geri kalan birçok özellik de yine bu kulaklıkta çalışıyor. Ben kulaklıkları beğendim. Müzik kalitesi olarak geliştirilmiş ve pil performansı olarak da şimdilik rakip tanımayan bir kulaklık olmuş. Ama aktif ses kesme özelliğinin ve suya karşı güçlendirilmiş bir korumasının da olmayışı bu kulaklığın zayıf yanları. Artık rakipleri olan Huawei ve Apple gibi markaların aktif ses kesme özellikli kulaklıklarına karşılık bu özelliği olmayan bir kulaklık çıkartmaları birazcık kötü olmuş. Tabi AirPods Pro fiyat olarak bu kulaklığın iki katı olsa da Huawei'in aktif ses kesme özellikli FreeBuds üç kulaklıkları da aynı fiyatta. Hatta işin garip tarafı Galaxy Buds Plus'ta toplamda üç mikrofon olmasına rağmen yani bu kulaklığa niye aktif ses kesme özelliği koymadılar? Yani şaşırdım açıkçası. Bu handikapları haricinde gayet güzel bir kulaklık olmuş diyebilirim. Peki sizler bu kulaklık hakkında ne düşünüyorsunuz? Aranızda bu kulaklıkları kullananlar varsa görüşlerini aşağıda bizlerle paylaşmayı unutmasın. Yine kulaklıklar hakkında merak ettiklerinizi yorumlar kısmında bana sorabilirsiniz. Şimdilik haftaya görüşmek üzere. Sağlıklı kalın. Kendinize dikkat edin.